Herkese merhaba. Bir piyanistin parmaklarının tuşlar üzerinde nasıl uçuştuğunu ya da bir sporcunun yer çekimine meydan okur gibi bir hareket yaptığını görüp "vay canına" dediğiniz oldu mu hiç? Peki, o an gördüğünüz o kusursuzluğun ardındaki gerçek bedeli, o görünmeyen hikayeyi hiç merak ettiniz mi? İşte bugün o parlak sahnenin arkasına, ustalığın gizli dünyasına dalıyoruz. Bu o meşhur soru, değil mi? Sanatçılardan bilim insanlarına, hepimizin aklını kurcalayan o temel soru. Gördüğümüz o inanılmaz yetenek, doğuştan gelen sihirli bir dokunuş mu, yoksa yıllar süren bir adanmışlığın, bir çalışmanın sonucu mu? Yani o kusursuzluk bir ilham perisinin öpücüğü mü, yoksa binlerce saatlik emeğin ta kendisi mi? Hadi gelin, işe önce ustalığın yarattığı o büyüleyici yanılsamayla başlayalım. Hani bir sanat eseri karşısında nutkunuzun tutulduğu, bir sporcunun zafer anında tüylerinizin diken diken olduğu o anlar var ya, işte bu, ustalığın üzerimizdeki o sihirli etkisi. Karşımızda duran şey o kadar pürüzsüz, o kadar mükemmel ki sanki hiç çaba harcanmamış gibi, değil mi? Sanki yaratıcısı parmağını şıklatmış da o eser bir anda puf diye ortaya çıkıvermiş gibi bir his verir. İşte bu yanılsama yüzünden ustalığı biraz fazla romantikleştiriyoruz galiba. Onu doğaüstü bir şey, sanki sadece seçilmiş bazı insanlara bahşedilmiş ve bizim gibi sıradan ölümlülerin asla ulaşamayacağı sihirli bir hediye gibi algılıyoruz. Ama işte bu sihrin bir bedeli var. Ve bu bedel neredeyse her zaman gözlerden uzakta, sahnenin arkasında sessiz sedasız ödenir. Aslında bu konuya bakışımızda acayip bir dengesizlik var. Algımızın neredeyse tamamı, yani yüzde doksan beşi, o parlak sonuca duyduğumuz hayranlıktan oluşuyor. Geriye kalan o minicik yüzde beşlik kısımsa, o sonuca giden yoldaki çabayı fark ediyor ya da etmiyor. Kısacası hepimiz buzdağının sadece suyun üzerindeki o küçük kısmına bakıyoruz. Burada bahsettiğimiz şey öyle basit bir çaba değil, sakın yanlış anlaşılmasın. Sıkı çalışma derken kimsenin görmediği o uykusuz gecelerden, sayısız hayal kırıklığından, yüzlerce kez pes etme noktasına gelip yeniden başlamaktan ve yıllara yayılan o inanılmaz adanmışlıktan bahsediyoruz. Peki, bütün bu yanılsama hakkında ustaların kendileri ne düşünüyor acaba? Şimdi gelin, tarihin en büyük dehalarından birinin bu sihirli perdeyi tek bir cümleyle yırtıp atan itirafına kulak verelim. Ustalığın zahmetsiz olduğu yönündeki bütün inancımızı sarsacak, o büyülü görüntünün arkasındaki gerçeği bize bütün çıplaklığıyla gösterecek bir itiraf bu. İşte o sarsıcı itiraf Michelangelo'dan geliyor. Bu sözler ustalığın sihirli bir hediye olduğu fikrini alıp tam olması gereken yere koyuyor. Ter ve azimle elde edilen kaçınılmaz bir sonuç.
Michelangelo'nun bu sözlerini bir deşelim bakalım. Birincisi, evet, bir ustalığı olduğunu kabul ediyor, bunda bir sorun yok. İkincisi, bu ustalığın kaynağının ilahi bir ilham filan değil, bildiğiniz insanüstü bir çalışma olduğunu söylüyor. Ve üçüncüsü, ki bence en vurucu kısım bu, diyor ki, eğer siz bu süreci bilseydiniz, o büyülenmiş gibi duyduğunuz hayranlık falan kalmazdı. Peki, tamam. Michelangelo'nun bu dürüst itirafından sonra biz ustalığa ve başarıya artık nasıl bakmalıyız, bakış açımızı nasıl değiştirebiliriz? Aslında önümüzde iki farklı bakış açısı var. Bir yanda zahmetsiz, sihirli bir hediye gibi görünen o yanılsama, diğer yanda ise süreç odaklı ve ödenmiş ağır bir bedel olan gerçeklik. Belki de ustalığa sadece hayranlık duymak yerine o ustalığı inşa eden o görünmez emeğe derin bir saygı duymanın zamanı gelmiştir, ne dersiniz? Ustalığın asıl tanımı belki de tam olarak budur. Ortaya çıkan sonuç o kadar kusursuzdur ki, arkasındaki bütün o teri, gözyaşını ve sayısız başarısız denemeyi tamamen görünmez kılmayı başarır. Bu durumu yine o meşhur buzdağına benzetebiliriz. Hani bizim gördüğümüz o küçük, parlak sonuç var ya, işte o, suyun altında yatan devasa bir emeğin sadece en tepesidir. Asıl hikaye, asıl büyü, o görünmeyen, devasa kısımda saklıdır. Kısacası bir başyapıtla karşılaştığınızda aslında bir yetenek gösterisinden çok, kimsenin görmediği zamanlarda ödenmiş bir bedelin makbuzunu görüyorsunuz. Ustalık, o faturanın ödendiğinin kanıtıdır. Peki, bütün bunlardan sonra bir dahaki sefere hayranlık uyandıran bir eserle, bir performansla karşılaştığınızda ne göreceksiniz? Sadece göz kamaştıran o sonuca mı odaklanacaksınız, yoksa o sonucu mümkün kılan sayısız saatlik emeği, o adanmışlığı ve o fedakarlığı da görmeye çalışacak mısınız? Çünkü belki de asıl hayranlığı hak eden o görünmez hikayenin ta kendisidir.